Diyarbakır'da 4,2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Diyarbakır'ın hemen ardından Antalya'da bir deprem yaşandı. Merkez üssü Gazipaşa ilçesi olan depremin büyüklüğü 4,5 olarak duyuruldu.
6 Şubat Maraş merkezli depremlerden etkilenen kentlerden biri olan Diyarbakır'da yine deprem oldu. Diyarbakır'ın Hani ilçesi 4,2 büyüklüğünde sallandı. AFAD'ın açıklamasına göre depremin derinliği 16,81 kilometre olarak ölçüldü. Sarsıntı çevre illerden de hissedildi. Kandilli Rasathanesi de depremin büyüklüğünü 4,2 olarak açıkladı. Derinliğini ise 5 kilometre olarak duyurdu. Diyarbakır'ın ardından Antalya'da da deprem oldu. Gazipaşa ilçesinde saat 16.16 sularında 4,5 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremin derinliği ise 12,44 kilometre olarak ölçüldü.